Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün ne yapıyoruz?
Murat, bugün biz arkadaşlarımızı ikinci dönem birinci yazılıya birlikte hazırlıyoruz Murat.
Başlayalım mı?
Başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, Murat sen de dikkatli bir şekilde beni izliyorsun değil mi?
Evet hocam.
Evet, arkadaşlar da dikkatli bir şekilde beni izliyorlar. Çünkü ben bu konuyu özünü aktaracağım arkadaşlarıma. Bu konunun özünü anladıktan sonra bu konuyla ilgili hangi soruyu sorarlarsa sorsunlar arkadaşlarımız o soruya doğru cevabı verecektir. Evet, ilk başlığımız dedik fiil çatısı arkadaşlar. Fiil çatısını biz öznesine göre fiil çatısı ve nesnesine göre fiil çatısı olarak iki başlıkta inceliyoruz. Öznesine göre ya etken ya da edilgen olur. Nesnesine göre ise geçişli ya da geçişsiz olabilir. Bunlar nedir? Örnekler üzerinde anlatıyorum arkadaşlar. Etken ile başlıyorum. Arkadaşlar etken kelimesinden de anlayacağınıza göre etken kelimesinin anlamı da şu var zaten. Bir işi aktif olarak yapmak demek. O zaman bu işi kim yapacak bizim Türkçe'de hep anlatıyoruz. İşi yapana ne diyoruz biz? Özne diyoruz değil mi arkadaşlar? Özne bu işi yaparken aktif durumda. Edilgen ise adı üstünde edilgen, yani yapmıyor. Başkası yapıyor işi. Özne bu işten etkileniyor. Özne iş yapan değil. Örnek üzerinde anlatınca daha net anlayacaksınız arkadaşlar. Evet Murat, örneklerimi de tahtaya yazdım. Örnekler üzerinden anlatıyorum arkadaşlarıma. Çocuklar dışarı çıktı diye bir örneğimiz var elimizde. Şimdi cümleye bakıyorum. Arkadaşlar fiil çatısında en çok dikkat etmem gereken yer ilk önce fiili bulacağım. Bakın önce fiil olduğundan emin olmam gerekiyor. Çıktı sözcüğü bir fiil midir? Evet fiildir. İşte şimdi çatısına bakabilirim. Şimdi anlam yönüyle inceliyorum. Çıktı. Çocuklar dışarı çıktı. Bu çıkma işini yapan kim? Evet, bu soruyu soruyorum. Kim ya da ne sorusunu soruyorum. Çıktı. Ne çıktı diyemeyeceğim. Burada bir kişi var, insan var. O zaman ne diyeceğim? Kim çıktı sorusunu soruyorum. Çıktı. Çıkan kim? Çocuklar. Çocuklar benim bu cümlemin öznesi. Pekala özne. Şimdi özne ile fiil arasındaki ilişkiye bakıyorum arkadaşlar. Çıkma işini yaparken çocuklar aktif mi? Hareket halinde mi? Evet, hareket halinde. O zaman özne aktifse etken çatılı diyoruz. Alttaki örneğe bakıyorum. Çocuklar dışarı çıkarıldı. Şimdi çıkarıldı sözcüğünün altını çizdim. Niye? Çünkü fiil olduğunu gördüm. Fiil olduğundan emin oldum. Fiil olan bir sözcükse ben çatısına bakabilirim. Fiil yoksa çatıya da bakamazsınız arkadaşlar. Hocam fiilimsi olsa bakabilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Fiilimsinin de çatısına bakamazsınız. Sadece ve sadece çekimli fiilin çatısına bakabilirsiniz. Çıkarıldı. Pekala soruyorum. Çıkarılan kim? Çocuklar. Çocuklar özne.
Şimdi bakıyorum. Özne ile fiil arasındaki ilişkiye bakıyorum. Çocuklar dışarı çıkarıldı. Bu cümleye baktığımda anlamına odaklanın arkadaşlar. Çocuklar dışarı çıkarıldı dediğimde çocuklar bir iş mi yaptı? Başkalarının yaptığı işe mi maruz kaldı? Başkalarının yaptığı işten mi etkilendi? Bu anlama bakıyorsunuz. Çıkarılma işine baktığım zaman çocuklar bir iş yapmadı ki. Başkalarının yaptığı işten etkilendi. O zaman çıkarıldı fiilinin çatısı edilgendir. Edilgen çatılı bir fiilin öznesine de ne diyoruz arkadaşlar? Sözde özne diyoruz arkadaşlar. Gerçek bir özne değil, sözde özne şeklinde ifade ediyoruz. Başka bir örnek üzerinde daha aktarıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimi de yazdım. Birinci etken çatılı fiilin örneğine bakıyoruz. Kitap yere düştü diye bir örneğim var. Şimdi ne yapıyorum? Sırayla gideceğim değil mi? Önce fiilin fiil olduğundan emin oluyorum. Düştü. Çekimli bir fiil mi? Evet, çekimli bir fiil. Ne yapacağım? Kim ve ne sorusunu soracağım. Soruyorum. Kitap yere düştü. Yere düşen ne? Kitap. Kitap benim öznem. Pekala, özne ile fiil arasındaki ilişkiye bakıyorum. Kitap yere düştü dediğimde başkaları tarafından düşürüldü anlamı var mı? Hayır, yok arkadaşlar. Bunun apaçık bir şekilde anlama yansıması gerekiyor. Bakın alttaki örneği söylediğimde daha iyi anlayacaksınız. Kitap yere düşürüldü dediğimde burada bir fiilin var olduğunu görüyorum. Bu fiilin öznesini bulacağım değil mi? Ne yapıyorum? Kim ve ne sorusunu soruyorum. Düşürüldü. Düşürülen ne? Kitap. Aynı şekilde özneyi buldum. Pekala, kitap bir iş mi yaptı yoksa başkalarının yaptığı düşürme işinden mi etkilendi? Kitap yere düşürüldü dediğimde kesin ama kesin şunu düşünüyorsunuz. Birileri, başkaları bu kitabı düşürdü anlamından eminiz. İşte biz böyle fiillere edilgen çatılı diyoruz. Edilgen çatılı fiillerin öznesine de ne diyoruz arkadaşlar? Sözde özne diyoruz. Evet, ilk bölümü tamamladık. Öznesine göre fiiller. Şimdi ne yapıyorum? Nesnesine göre fiil çatısını inceleyeceğim. Aynı fiilin öznesine göre de nesnesine göre de bakmam mümkün arkadaşlar. Yani fiilleri düşündüğümüzde biz şunu demeyeceğiz. Ha, bambaşka bir fiilin nesnesine göre değil. Hayır, aynı fiilin hem öznesine göre hem de nesnesine göre çatısına bakabiliyoruz. Örnekler üzerinde görelim. Evet arkadaşlar, örneklerimizi yazdık. Ne yapıyoruz şimdi? Örnekler üzerinden size geçişli ve geçişsiz nasıl oluyor aktarıyorum arkadaşlar. Geçişli fiil demek nesne alabilme özelliğine sahip fiil demektir. Geçişsiz fiil demek ise nesne alabilme özelliği yok demek. Hocam bunu nasıl anlayacağız? Çok basit bir yöntem var arkadaşlar. Bunu uyguladığınızda hiç sıkıntısız hallediyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Hemen buraya yazıyorum.
Ne yapıyormuşuz Murat? Onu diyormuşuz. Onu dediğimizde anlamlı bir cümle ortaya çıkıyorsa demek ki bu fiil nesne alabilme özelliğine sahipmiş. Örnek üzerinde görüyorum. Elindekileri bıraktı. Ben direkt fiilimi buldum. Fiil olduğundan emin oldum. Ben ne yapıyorum şimdi? Hiç cümleye bakmama bile gerek yok. Sadece fiil üzerinde uyguluyorum. Onu bıraktı. Anlamlı mı? Anlamlı. O zaman bıraktı fiili geçişliymiş. Diğer örneğe bakalım. Bu konuyu düşündüm. Düşündüm diye bir fiilin var olduğunu görüyorum burada. Aynı şeyi yapıyorum. Onu düşündüm diyorum. Anlamlı mı? Anlamlı. O zaman nesne alabilen geçişli bir fiilmiş. Son örneğimize bakalım. Yanında arkadaşını getirmiş. Getirmiş sözcüğünün fiil olduğunu görüyorum. Aynı şeyi uyguluyorum. Onu getirmiş diyorum. Anlamlı, demek ki geçişli nesne alabilen bir fiil. Bir de geçişsize bakalım arkadaşlar. Geçişsizde de aynı yöntemi uyguluyorum. Ne yapıyorum? Onu diyorum. Onu dediğimde bu sefer anlamsız bir şey ortaya çıkacak. Bir tuhaflık, bir terslik oluşacak. Eğer böyle bir durum varsa o fiil nesne alamıyor demektir. Örnekler üzerinde uygulayalım. Az önce geldi. Geldi sözcüğünün fiil olduğunu gördüm. Onu geldi diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Demek ki o zaman anlamsız bir şey ortaya çıkıyor. Anlamsızsa geçişsizdir. Biz buna ne diyoruz? Geçişsiz bir fiil. Çiçekler sıcaktan kurumuş. Kurumuş sözcüğünün fiil olduğunu gördüm. Şimdi aynı yöntemle tekrar yapıyorum. Onu kurumuş diyorum. Anlamsız bir şey ortaya çıktı. O zaman kurumuş fiili geçişsiz bir fiil. Odasında uyuyor. Uyuyor sözcüğünün fiil olduğunu gördüm ve hemen ne yapıyorum? Onu diyorum. Onu uyuyor dediğimde anlamsızlık var mı? Var. O zaman bu da aynı şekilde geçişsiz bir fiilmiş arkadaşlar. Evet, fiil çatısı ile ilgili bu kısmı, bu kadarını biliyor olmak yazılıda size fazlasıyla yetecektir arkadaşlar. Fiil çatısını tamamladık. Diğer başlığımıza geçelim. Evet arkadaşlar, cümle türleri başlığımızı attık. Önemli olan kısımları yazdım ve bu başlıkları sizlere ayrıntılı bir şekilde aktarıyorum. Şimdi ilk başlığımıza başlayacağım. Cümle türleri denince arkadaşlar gördünüz değil mi? 4 tane başlığım var. Anlamına göre, yükleminin türüne göre, yükleminin yerine göre ve yapısına göre cümle çeşitleri. Anlamına göre başlığı ile başlıyorum aktarmaya sizlere. Anlamına göre cümle çeşitleri nelerdir? Bir cümle anlamına göre ya olumlu olacaktır ya da olumsuz olacaktır. Bu ikisini biliyor olmak bize sınavda fazlasıyla yeterli olacaktır. Arkadaşlar olumlu cümle nedir, olumsuz cümle nedir? Bununla ilgili ayrıntılar geliyor. Olumlu cümle demek bir cümlede ve o cümlenin yükleminde bir eylemin ya da bir varlığın var olduğunu, gerçekleştiğini, olduğunu söylüyor ise o cümle olumlu bir cümledir. Biz cümlenin içerisinde İnsanlar için iyi bir şey mi oldu, kötü bir şey mi oldu diye bakmayız.
Olup olmadığına bakarız. Olmuşsa olumludur, olmamışsa olumsuzdur. Örnek üzerinde görelim. Evet arkadaşlar, örneklerimizi yazdım. Örnekler üzerinde aktarıyorum size. Olumlu cümle dedik. Ne dedik? Olumlu. Ne yapacağız? İçerisinde olumsuzluk eki yok. Oldu, gerçekleşti. Biz bu kritere bakıyoruz. Örnek, Murat dışarı çıktı. Bakıyorum şimdi. Nereden anlayacağım? Gene aynı şekilde yükleme bakıyorum arkadaşlar. Çıktı sözcüğüne odaklanıyorum ve olup olmadığına bakıyorum. Çıkma eylemi gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Bunun tam tersi bir durum olsaydı ne diyecektim? Murat dışarı çıkmadı diyeceğim. Demek ki benim olumsuz diyebilmem için bir ek alması gerekiyor. Aynı şekilde bakalım, Murat dışarı çıkmadı dediğimde bir olumsuzluk ekinin var olduğunu görüyorum ve cümleye olumsuz diyebiliyorum. İkinci örneklere bakıyorum. Bu durumdan rahatsız oldu diyorum. Bakın arkadaşlar, rahatsız oldu. Kötü bir şey olmuş, öyle değil mi? Ama ben bu cümleye ne diyeceğim? Olumlu cümle diyeceğim. Çünkü oldu, gerçekleşti. Biz iyi bir şey mi kötü bir şey mi diye bakmıyoruz. Gerçekleşti mi gerçekleşmedi mi ona bakıyoruz. Biz bu durumdan rahatsız olduğu cümlesine olumlu cümle diyoruz. Bir alttaki cümleye bakıyorum, diyorum ki ben kötü değilim. İyi bir şey söyledi aslında, öyle değil mi? Ben kötü değilim diyor. Yani iyi olduğunu söylüyor. İyi bir şey bu ama ben bu cümleye ne diyorum? Olumsuz cümle diyorum. Neden? Çünkü değilim diyor. Değil demek tersini kastetmektir. Bir şeyin iyi ya da kötü hiç fark etmez. Bir şeyin tersini kastetmektir. O zaman tersini kastettiysem olumsuz bir cümledir. Bir diğer örneğime bakıyorum. Bu haber beni mutlu etti dediğimde bunun tam tersini söyleyecek olsam ne derim? Haber beni mutlu etmedi derim. Ma, me olumsuzluk ekiyle tersine çevirmiş olurum ve böylelikle olumsuz bir cümle ortaya koymuş olurum. Alttaki örneğe de baktığımda kimse yoktu dediğimde var olmanın tam tersi olan olumsuzluk eki olan yok şeklinde ifade ettim ve aynı şekilde bu cümlede olumsuz bir cümledir arkadaşlar. Bu başlığı tamamladık. Ne yapıyoruz? Yüklemin türüne göre cümlelerle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci başlığımız dedik. Yüklemin türüne göre cümleler ya fiil cümlesi olacak ya isim cümlesi olacak. Fiil cümlesi ya da isim cümlesi. Fiil cümlesi ne demek? Arkadaşlar işim gücüm yüklemle. Yükleme odaklanıyorsunuz. Cümlemi buluyorum ve yüklemine bakıyorum. Hadi birlikte bakalım. Burada kimseyi görmedim diyor. Arkadaşlar buldum, görmedim sözcüğü yüklem. Şimdi yüklemi inceleyelim. Görmedim. Görmek fiili olumsuz bir şekilde görülen geçmiş zaman kipiyle çekimlendi mi? Yani çekimli bir fiil mi? Evet, çekimli fiil, öyle değil mi? O zaman biz çekimli fiilse buna fiil cümlesi diyoruz.
Diğer örneğimize bakalım. Güzel sözler söyledi cümlesine baktığımızda söylemek fiilinin var olduğunu görüyorum. D, d, du, dü görülen geçmiş zaman kipiyle çekimlenmiş ve çekimli bir fiil olduğunu gördüm. Eğer yüklem çekimli bir fiilse bu bir fiil cümlesidir. Hemen yanıma gel cümlesine baktığımda gel sözcüğünü görüyorum. Yüklem olarak karşıma çıkmış. Gel sözcüğüne baktığımda emir kipiyle çekimlenmiş mi? Çekimlenmiş. Çekimli bir fiil ise fiil cümlesidir. İsim cümlesine de baktığımda ne göreceğim yüklemde? Birlikte örnekleri inceleyelim. Bakalım ne varmış. Bugün çok mutluyum. Mutluyum sözcüğünün yüklem olduğunu görüyorum. Mutlu sözcüğünü incelediğimizde mutlumak diyebiliyor muyuz arkadaşlar? Murat, dikkatli bir şekilde beni dinliyorsun değil mi?
Evet hocam.
Evet, mutlumak şeklinde bir fiil olabilir mi?
Olamaz hocam.
Olamaz. Demek ki burada bir fiil yok, isim var. İsim olan bir sözcük ek fiil alarak hangi ek fiilleri? Di, miş, dir. Bu ek fiillerden birini alarak yüklem oluyor. Bugün çok mutluyum. Arkadaşlar daha önceki videolarda da anlatmıştık, hatırlarsınız. Mutluyum dur. Aslında bunun içinde gizli bir dur var, öyle değil mi? Evet, bu da bir ek fiil almış isimdir. Ek fiil almış isimler yüklem olduğunda isim cümlesi olur. Alttaki örneğe bakalım. Seni arayan oydu. O yani zamir değil mi arkadaşlar? O mak diye bir fiil var mı? Yok. O zaman bu bir isim. Oydu. D, di, du, dü ek fiil alarak yüklem haline gelmiş mi? Gelmiş. İsim olan bir sözcük yüklem olmuşsa isim cümlesidir. Son örneğimize de bakalım. Kitap çok etkileyiciymiş. Etkileyici sözcüğünü görüyorum. Etkileyicimek diye bir fiil olamaz, öyle değil mi? Etkileyiciymiş derken de miş ek fiilini gördük mü arkadaşlar? Gördük. Ek fiil almış, ne olmuş? İsim cümlesi olmuş. Kısa ve öz. Çekimli fiilse fiil cümlesi, dimişdir. Ek fiilini alan bir isim varsa isim cümlesidir. Geldik üçüncü başlığımıza arkadaşlar. Yüklemin yerine göre cümleler. Yüklemin yerine göre cümleleri de 3 başlıkta inceliyoruz. Ayrıntılı bir şekilde yazıyorum. Örnekler üzerinde görelim. Evet arkadaşlar, başlıklarımızı yazdık. Ne dedik? Kurallı cümle, devrik cümle ve eksiltili cümle. Kurallı cümle başlığı ile sizlere aktarmaya başlıyorum arkadaşlar. Kurallı cümle ne demek? Kısa ve öz ifadeyle yine aynı şekilde ne yapıyorum? Yükleme bakıyorum. Yüklem nerede? Ona bakacağım. Şimdi cümleye bakalım. Onu tanıyorum. Tanıyorum sözcüğünü gördük değil mi arkadaşlar? Bunun yüklem olduğunu anladık mı? Anladık. Pekala yüklem nerede? Sonda. Cümlenin sonunda, öyle değil mi? Eğer cümlenin sonundaysa biz bu cümleye kurallı cümle diyoruz. Kitap çok güzeldi cümlesine baktığımda kitap çok güzeldi, güzeldi sözcüğünün yüklem olduğunu görüyorum. Cümlenin en sonunda mı? En sonunda. Bitti. Bu cümle kurallı bir cümledir diyebilirsiniz.
Çok basit. Yükleme bakıyorum. Nerede? Cümlenin sonunda. O zaman kurallı. Devrik ne? Bunun tam tersi. Yüklem sonda değil. Örnekler üzerinde görelim. Ben tanıyorum onu cümlesine baktığımda tanıyorum sözcüğünün yüklem olduğunu görüyorum ama cümlenin sonunda değil. O zaman bu cümle devrik bir cümledir. Çok güzeldi kitap dediğimde güzeldi sözcüğünün yüklem olduğunu görüyorum. Cümlenin sonunda değil, devrik bir cümledir. Bir de son başlığımız var arkadaşlar. O da neymiş? Eksiltili cümle. Eksiltili cümle demek de yüklemi olmayan cümle demektir. Hocam yüklemsiz cümle mi olur? Olur arkadaşlar. Okuyucuya bırakıyorum. O anlar, o benim cümlemde kullanmadığım işte o yüklemi o fark eder, anlar zaten mantığıyla cümleler bazen yarım bırakılabiliyor. Biz bu cümleye, yüklemsiz cümleye eksiltili cümle diyoruz. Buraya kadar gelip görmeden gitmek. Burada bir sitem var, öyle değil mi arkadaşlar? Sitem var ama cümlenin yüklemi yok. Ne yapıyorum? Yüklemsizse bir cümle sonuna 3 nokta koyuyorum. Sonunda 3 nokta olan işte bu şekilde tamamlanmamış cümlelere eksiltili cümle denir. Dördüncü ve son başlığımız geldi arkadaşlar. O da neymiş? Yapısına göre cümleler. Onu da bu tarafa doğru anlatayım arkadaşlar. Yapısına göre cümleleri ne yapıyoruz? 4 başlıkta inceliyoruz. Evet Murat, ne yaptık? 4 başlığımı da yazdım tahtaya. Neymiş? 1. Tek yüklemli cümle. 2. İçerisinde fiilimsi bulunan cümle. 3. Birden çok yüklemli cümle. 4. Bağlacı olan cümle. Arkadaşlar size bunları tek bir örnekte anlatacağım ve bu örneklerle beni dinlediğinizde fazlasıyla yetecek ve artacak bile. Başlayalım 1 ile. Tek yüklemli cümle. Arkadaşlar örneğimi yazdım. Ne diyorum? Annem çok güzel yemekler yapmış. Bu cümleyi inceleyelim birlikte. Şimdi cümleye baktığım zaman annem çok güzel yemekler yapmış cümlesinde yapmış şeklinde bir yüklem var olduğunu görüyorum, öyle değil mi? Arkadaşlar buna yüklem diyor muyuz? Dedik, tamam. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Yüklemi bulduktan sonra cümlenin içerisinde başka yüklem var mı diye bakıyorum. Annem çok güzel yemekler yapmış. Bundan başka yüklem yok. Pekala ikinci kez bakıyorum. İçerisinde fiilimsi var mı diye bakıyorum. Annem çok güzel yemekler. Hayır, içerisinde fiilimsi de yok. Bir cümlede tek bir yüklem varsa ve fiilimsi de yoksa biz buna tek yüklemli cümle diyoruz. Geldik ikincisine arkadaşlar. İçerisinde fiilimsi bulunan cümle ne demek? Örnek üzerinde aktarıyorum sizlere.
Biraz yürümek istedi cümlesini inceliyoruz birlikte. Ne yapıyoruz? İlk önce hep yaptığım gibi ne yapacağım? Yüklemine bakacağım. Biraz yürümek istedi. İstedi sözcüğünün yüklem olduğunu görüyorum. Bir tane yüklem buldum. Tamam, bir tane yüklemimiz var. İkinci olarak neye bakıyorum? Cümlenin içerisinde isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil hiç fark etmez. Herhangi bir fiilimsi var mı diye bakarım. Bakıyorum cümle. Biraz yürümek istedi. Bu cümlede yürümek sözcüğünün isim fiil olduğunu görüyorum. Bir tane isim fiil olan bir sözcük var cümlemin içinde. O zaman ben bu cümleye içerisinde fiilimsi bulunan cümle diyorum. Hocam fark eder mi? Hayır arkadaşlar. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil hiç fark etmez. Bir ya da birden fazla olması da fark etmez. En az bir tane fiilimsi varsa biz buna içerisinde fiilimsi bulunan cümle diyoruz. Üçüncüye geldik. Örneğimizi inceliyoruz arkadaşlar. Yanıma geldi, bana selam verdi. Örneğine baktığımda ne yapıyorum? Hep yaptığım gibi yine yüklemlere odaklanıyorum. Yükleme bakıyorum arkadaşlar. Cümlemi inceliyorum. Yanıma geldi şeklinde bir ifade var. Geldi sözcüğünün yüklem olduğunu görüyorum. Cümle virgül gelmiş ve sonra da devam etmiş. Bakıyorum virgülü gördük değil mi arkadaşlar? Virgül gelmiş ve cümle sonra devam ediyor. Bana selam verdi. Selam verdi şeklinde ikinci yüklemin var olduğunu görüyorum cümlede. Cümlede birden fazla yüklem var ve bunlar virgül ya da noktalı virgülle birbirinden ayrılmış ise eğer biz buna birden çok yüklemli cümle diyoruz arkadaşlar. Bu örnek size fazlasıyla yeter de artar bile. Bakıp görmeniz gereken şey şu: birden fazla yüklem var ve yüklemler birbirinden virgül ya da noktalı virgülle ayrılmış. Tamam, bitti. Birden çok yüklemli cümle vardır diyebilirsiniz. Dördüncü ve son başlığıma geçiyorum. Yanıma geldi ama selam vermedi şeklinde bir örnek yazdım arkadaşlar. Şimdi örneğimi inceleyelim. Beraber inceleyelim arkadaşlar. Yanıma geldi ama selam vermedi. Yanıma geldi. Geldi sözcüğünün az önce de bulduk. Neydi? Yüklem. Ama selam vermedi şeklinde ikinci yüklemim de var. Evet var. Yukarıdakinden farkı ne? Bu iki cümle birbirine ama bağlacıyla bağlanmıştır. Eğer birden fazla yüklem olan cümleler fakat, ama, lakin, çünkü ve, ki, de ile hem hem, ne ne, ister ister, ha ha şeklinde bağlaçlarla birbirine bağlanmışsa biz buna bağlacı olan cümle diyoruz arkadaşlar. Evet Murat, biz bu dördüncü maddeyi de anlatarak ne yaptık biliyor musun? Cümle türleri başlığını da tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, yazılı çalışmamız devam ediyor. Bir diğer başlığımız olan metin türleri konusunu sizlere aktarıyorum.
Evet arkadaşlar, başlıklarımızı yazdık. Metin türleri konusundan sınavlarda sorumlu olduğumuz başlıklar bunlardır arkadaşlar. Fıkra, makale, deneme, roman ve destan başlıklarından sorumluyuz. Şimdi ben size bu başlıklarla ilgili minik ve akılda kalıcı örnekler vereceğim arkadaşlar. Akılda kalıcı bilgiler vereceğim. Fıkra nedir? Fıkra deyince aklımıza hemen böyle komik, insanı neşelendiren, güldüren olayların anlatıldığı bir hikaye geliyor, öyle değil mi? Evet, bu da fıkradır. Ancak bizim bahsettiğimiz fıkra bu fıkra değil arkadaşlar. Gazete ve dergilerde köşe yazısı olan fıkradan bahsediyoruz. Pekala hocam, nasıl anlayacağız biz bir yazı okuduğumuzda onun fıkra olduğunu? Arkadaşlar, fıkra olduğunu şöyle anlayacaksınız. Herhangi bir yazıyı okudunuz. Yazıda yazar düşüncelerini aktarıyor. Herhangi bir konuda düşüncelerini aktarıyor. Ama yazar, bakın, güncel bir konuda düşüncelerini aktarıyor. Gündemde olan, konuşulan, insanların o dönemde kendi arasında sohbet ettiği bir konu, yeni bir düzenleme olmuştur, yeni bir olay olmuştur, yeni bir durum meydana gelmiştir. Bunlarla ilgili yazar kendi düşüncelerini, kendi fikirlerini samimi bir dille anlatıyorsa siz bir fıkra okuyorsunuzdur. İkinci başlığımız makale. Arkadaşlar, makale deyince şunu anlayacaksınız. Bakın, aklınızda kodlayınız bunu. Makale demek bilimsel bir anlatım tarzıyla bir şeyi kanıtlamaya, ispatlamaya ve o konuyla ilgili bilgi vermeye dayalı bir anlatım söz konusu ise biz buna makale diyoruz. Makalelerde yazar ciddi bir üslup kullanır ve anlatımına da nesnel bir bakış açısıyla yaklaşır. Biz böyle bir metin okuyorsak makale okuyoruzdur arkadaşlar. Üçüncü başlığımıza geldik, deneme. Bir konuda yazar kendi düşüncelerini, ben böyle düşünüyorum, bana göre böyle, kimseye bir şeyi kanıtlamaya çalışmıyorum, ben bir konudaki fikirlerimi ortaya koydum. Benim fikrim, benim düşüncem. Böyle anlamına gelecek şekilde, böyle bir üslupla, böyle bir tarzda herhangi bir konuda düşüncelerini aktarmışsa siz bir deneme okuyorsunuzdur. Ve diğer başlığımıza geçiyorum arkadaşlar. Roman. Romanı biliyoruz değil mi arkadaşlar? Kişi, yer, zaman belirterek anlatılan gerçek ya da gerçeğe yakın olaylar. Gerçek ya da gerçekmiş gibi olayları anlatır. Bakın burada dikkat ettiyseniz olaylar dedim. Bir tek olay değil, bir kahramanımız var, bir karakterimiz var. Onun etrafında şekillenen, birbiriyle geçmiş olaylar zinciri okuyorsunuz. Detaylı, ayrıntılı bir anlatımına sahip. Bazen bakarsanız 300 sayfa, bazı romanlara bakıyorsunuz 1000-1500 sayfalık romanlar da olabiliyor değil mi arkadaşlar? İşte bu okuduğumuz metin romandır.
Ve geldim son başlığım. Son başlığım destan. Destan nedir? Destan hakkında bilgi veriyorum arkadaşlar. Destan geçmiş dönemlerde, çok çok eski dönemlerde, bundan 300, 500, 1000 yıl öncesinde bir takım olaylar oldu. Bu olayları bilinen ya da bizim ismini bilmiyoruz. Bakın günümüze kadar ulaşmamış belli başlı şairlerce anlatıla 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 o olayları bize kadar ulaştıran, içinde olağanüstülükler içeren geniş insan topluluklarını etkileyecek. Yani öyle bir kişinin, üç kişinin değil, yüz binlerce insanın, toplumun, milletin etkilendiği bir olay var. Bu olayla ilgili kahramanlıkları dile getiren, anlatan olaylara da destan diyoruz arkadaşlar. Veya bir metni okuduğunuzda çok rahat bir şekilde onun destan olduğunu anlarsınız. Niye? Çünkü ya kraldır, ya Hakan'dır, ya Kaan'dır. Bu tarz kahramanları vardır ve bunlarla ilgili olaylar aktarılır. Biz destanı böyle anlıyoruz. Evet Murat, destanla birlikte arkadaşlarımıza metin türleri başlığını da aktardım. Murat, senin bana sormak istediğin bir şey var mı?
Yok hocam.
Evet, ne yapalım? Bu bilgiler ışığında arkadaşlarımızı sınava yollayalım.
Yollayalım mı hocam?
Evet, yollayalım.
Çok güzel hocam. Herhalde videomuz da bitti.
Evet Murat, videomuzu da bu başlıkla tamamladık.
Hocam çok güzel. Arkadaşlara ben şimdiden başarılar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hız Yayınları.